Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. CSS serimizin bu bölümünde marginlerden bahsedeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Nedir bu margin dersek, HTML öğesine ait kenarların dıştan başlayarak elemanın çevresinde boşluk oluşturması için kullanılır. Margin 4 farklı değer alır. Hemen şöyle yazayım ben. Pardon. Nedir bu marginin aldığı? Ya kenarlarına verebildiğimiz özellikler: margin top değerini alır, margin bottom değerini alır ve margin left, margin right değerlerini alır. Bunların haricinde ayrıca auto işte değer verebiliriz. Nedir bu? İşte piksel olabilir, punto olabilir, santim olabilir. Daha sonra yüzde değeri verebiliriz. Daha sonra inherit değeri verebiliriz. Bir de unutmamanız gereken, margine eksi değerlerde verebiliyoruz. Hemen bir örnekle başlayalım dilerseniz. Buraya gelelim. H1 diyelim, altına da class paraf diyelim. Lorem ipsum'u yazalım hemen bakalım örneğimize. Gördüğünüz gibi. Hatta bunu H demeyelim de buna P tagı verelim. Çünkü H değerlerinde de şey olduğu için kendiliğinden geliyor padding ve margin. Hemen bakalım dilerseniz, buraya gelelim. Nokta paraf değerine Border verelim dilerseniz bir piksel solid 000 değerini verelim. Gördüğünüz gibi border'ımızı verdik. Şimdi diyelim ki margin top, yani üstten biz 150 piksel bir boşluk vermek istiyoruz. Sayfamızı yenilediğimizde gördüğünüz gibi dıştan, yani üstten 150 piksel bir alan verdi. Hatta şunun background verelim. Evet. Bu border'ın, yani şu siyah çizgimizin dışından üst tarafa 150 piksellik bir boşluk verdi. Left'ine de diyelim 30 piksellik bir boşluk vermek istiyoruz. Tıkladığımız gibi gördüğünüzde 30 piksellik boşluk verdik. Daha sonra margin right'ta 100 piksellik bir boşluk vermek istiyoruz. Gördüğünüz gibi buradan da bir 100 piksellik boşluk verdi. Aynı şekilde margin bottom 50 piksellik boşluk veriyoruz. Tabi altında bir şey olmadığı için gözükmedi. Hemen buraya da bir son diyerek bir yazı yazalım. Gördüğünüz gibi 50 piksellik bir boşluğumuz oldu. Marginleri böyle tek tek yazarak verebildiğimiz gibi tek seferde de yazabiliyoruz. Margin üstten bu sefer 20 piksellik bir boşluk verelim. Sağdan 30 piksellik bir boşluk verelim. Alttan 10 piksellik boşluk verelim ve sağdan da 90 piksellik bir boşluk verelim. Bu gene saat yönünde dönüyor. Üst, sağ, alt ve sol olarak gördüğünüz gibi. Bunu böyle de verebiliyoruz. Bunu böyle verebildiğimiz gibi çift değerde verebiliyoruz. Yani üst ve alt, sağ ve sol değer olarak da verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle verebildiğimiz gibi mesela 0 da verebiliriz. Bu da ne demek oluyor? Üstten 20 piksel, sağdan soldan 30 piksel, alttan 0 piksel dediğinizde gördüğünüz gibi, hatta değiştirelim bunu, 80 piksel yapalım. Ne yapalım? 250 piksel yapalım. Daha rahat anlayın. Gördüğünüz gibi bunu da böyle verebiliyoruz.
Tek verdiğimiz zaman da, yani tek de verebiliyoruz. Tek verdiğimiz zaman da 4 köşesinde de aynı değerleri veriyor. Yani 80, 80, 80 ve 80 değerlerini veriyor. Dilerseniz yani margin'in bu özellikleri bu kadar. Auto özelliğine bakalım isterseniz. Auto nedir? Auto margin değeri auto olarak verilmesi demek. HTML öğesinin kendi kapsayan elementinin sınırları içerisinde yatay olarak, yani yatay olarak hizalanması, yani ortalanması anlamına geliyor. Hemen gösterelim. Bunu buradan bir silelim. 0 piksel diyelim. Bunu eski haline alalım. Auto dediğimizde gerçi bu gene şey olacaktır. Buna bir genişlik verelim biz. Diyelim ki 250 piksel olsun. Şunu kaldırayım şimdilik. Gördüğünüz gibi 250 piksellik alanımız böyle. Margin auto dediğimizde sayfamızın, yani şu sayfamızı yatayda ortalıyor. Auto değeri bu şekilde. Daha sonra inherit değeri devralma, yani inherit devralmak demektir. Değerin atandığı HTML öğesini kapsayan öğenin değerinin, yani özellik değerinin alması demektir. Yani şey olarak çok <laughs> anlatamadım ama hemen örnekle size anlatayım. Şuraya bir hr tagı atarak burayı ayıralım. Div p lorem dediğimizde hemen özelliğimize bakalım. Evet. Daha sonra şuraya aslında biz gene bir class değeri verelim. Dış diyelim. Class'ı dış olan divimiz border 1 piksel piksel solid red olsun. Daha sonra margin left değerini 250 piksel olarak verelim. Gördüğünüz gibi hatta evet 250 piksellik boşluğumuz oldu. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şuraya da P verelim. Ya bunları ben sallıyorum. Siz düzgünce yazabilirsiniz. Buraya da gelip margin left inherit dediğimizde gördüğünüz gibi bu P tagımızda buraya verdiğimiz 250 piksellik boşluğu burada da aldı. Yani inherit bu demek. Yani biz bu kapsayıcı divimize verdiğimiz değerin aynısını buna da vermiş oluyoruz. Yani ne almış oluyor? Devralmış oluyor bu boşluğu. İnşallah anlatabilmişimdir. Margin'in özellikleri bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.